İşte, işte Şadiye bak. Benim bebeğim.
Bak İrina, bir delilik yapmayacağım. Bak o şarttan geldim seninle. Al bak işte. Hem bak iyi. Keyfi yerinde çocuğuna.
Девочка моя, доченька моя, родная моя.
Ay ne diyorsun İrina ya? Kızım, İnsan çocuğunu bırakır mı be? Şimdi öyle ağlamanın anlamı yok yani. Hiç boşuna zırlama. Hadi yürü gidelim bak gözünü seveyim. Başımıza iş alacağız ya.
Mecburdu ben Şadiye. O Sermet iyi adam, zengin. Çok seviyor Galina. Ona iyi bakacak, biliyorum ben. Bir gün öldürecek beni İvan. O zaman kime bırakacağım bebeğimi? Mecbur ben.
Ah İrina, İvan nereden bulacak seni? Nereden bulacak da öldürecek İvan seni? Ha al. Uyuşturucudan olacaksın zaten sen. Hadi yürü. Yürü gidelim hadi.
Дочка, ne olur.
Ay bak.
Доченька.
İrina yeter. Gideceğim bak ben. Tamam 2 saattir bakıyorsun işte çocuğa. Kız gelin olana kadar burada bekleyecek halimiz yok. İrina bak gene geliriz. Sonra görürüz kızını ha?
Ne olur birazcık daha. Девочка моя.
Ay dur bak gidiyorlar işte.
По тебе скучаю.
Buraya gelmek için kimden izin aldınız?
Bu Babür bu.
Kimden izin aldınız lan?
Yok, Sermet Bey o.
Allah Allah. Kızım sen şimdi buna mı bıraktın çocuğu?
Yok biraz daha sallanmak. Gidiyoruz eve.
İyi adam o. Benim eski müşteri. Sen tanıyor musun onu?
Sallarım ben sizi evde.
Ha? Allah senin müstahakını versin İrina ya. Ha, gerçi senin gibi beyni bulanık bir yanında büyüyeceğine kız. Hani bu adamın yanında büyüsün çok daha iyi yani. Kasabadan tanıyorum ben bu herifi. Ablama baltaydı bu kazma benim ya. Ay yeter. Ya gebereceksen başka yerde geber İrina ya.
Birazcık daha otur.
Hadi yürü tamam yeter. Gidiyorlar zaten hadi. Hadi yürü bak. Gel buraya gel. Gel. Ablam nerede acaba? Böyle günde 3 defa düşünür oldum onu. Ama hayırlısı değil mi be İrina? İrina. Ablam vardı benim. Ama öyle böyle bir kız değil yani. Hayatta bir daha öylesi dünyaya gelmez. Böyle serpme cinsten yani. Ben ablamı çok kırdım İrina ya. Çok üzdüm onu yani. Ama bak o da ne yaptı? Bir kere bile aramadı beni. Sonra öğrendim. Avukat olmuş. Hanımefendi olmuş kızım. Uzaktan gördüm bir kere. Öcan diye ressam bir herif vardı. Bir davete götürmüştü beni, orada gördüm. Yırtacaktı ama ya. Vallahi belliydi yani, biliyordum ben.
Başkaydı be Narin. Böyle bizim gibi değildi yani o kapatıldığı kafesi böyle dolanıp dursun.
Nerede şimdi o? Bana hiç bahsetmedin ondan.
Irina. Hasretin ilacı sessizlik. Özlüyorsan ne yapacaksın? Susacaksın. Neden? Çünkü anlattıkça daha çok özler insan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.